Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle e, uzun zamandır video paylaşmıyordum. E, yaklaşık yedi ay olmuş en son videoyu paylaştığımda. Son paylaştığım videom da yine punch nakışı üzerineydi. E, yani punch iğnesi nasıl kullanılır, nasıl e, yapılır, e, birkaç bilgi vermiştim o videoda. Onun linkini de bu videonun altına ekliyorum. E, diğer videolarıma bakmak için de kanalımı inceleyebilirsiniz. E, daha önce kızlar ilk yaptığım şeyler şöyle. Kızım için küçük çantalar yapmıştım. Hatta şurada görmüş olduğunuz e, süsleri yapmıştım. E, küçük parça şeylerle başladım. E, ve bugünkü çalışmamız arkamda görmüş olduğunuz şu duvar süsleri olacak. E, duvar süsünün nasıl yapıldığını anlattım. İnşallah memnun kalırsınız. E, sürçülisan ettiysem affola. E, videonun üzerine, önceden çektiğim videoların üzerine ses kaydı e, yaptım çünkü. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. İnşallah anlatabilmişimdir. Ee, daha öncesinden de yine videolarımda bu görmüş olduğunuz e, duvar süsü var. Yani gökkuşağı süs, kapı süsü olarak da kullanabilirsiniz. Duvar süsü olarak da kullanabilirsiniz. Bunların yapım videosunu da yine kanalımda bulabilirsiniz hanımlar. E, o zaman ne yapıyoruz? Malzemeleriniz hazırsa başlıyoruz.
Evet, A dört boyutundaki renkli çıktıyı siyah kurşun kalem yardımı ile tüm çizgilerini belirgin hale getiriyorum. E, farklı bir kalem de kullanabilirsiniz. E, tükenmez kalem ya da keçeli kalem de olabilir. E, ben sadece bu geyik e, çizimindeki alnındaki o açık renk e, bölümleri almadım. Diğer tüm e, çizgileri belirgin hale getirdim. Çünkü e, kumaşın altına kağıdı koyduğumuz zaman çizgilerin belirgin olması gerekiyor. E, kumaşın bu arada tekrar buradan da söyleyeyim, açıklama kısmını da hepsini yazacağım. Nakış keteni kullanıyorum. Böyle delikli ince bir kumaş olduğu için biraz sonra da göreceksiniz. Kumaşı e, kağıdın üzerine koyduğum zaman zaten alttaki görüntü belirgin hale geliyor. E, bu şekilde kumaş boyutu da e, otuz beşe kırk beş santim olacak arkadaşlar. E, çıktıyı kırtasiyeden ya da e, evde yazıcınız varsa yazıcıdan da alabilirsiniz. Renkli yazıcı olması şart değil çünkü bize önemli olan siyah beyaz da olabilir. E, çizgileri gerekiyor. Ama mutlaka bu e, çalışacağınız motiflerin yani şablonların renkli bir kopyası telefonunuzda olsun. Hani ona bakarak e, ipliklerimizi, çünkü desenlerimizi ayarlıyoruz. E, mutlaka e, bakıp tekrar yapıyorum. Hani ona göre renkleri ayarlıyorum çünkü.
Evet. Bu şekilde tüm çizgilerini alıyorum. Ee, bir konudan daha bahsetmek istiyorum. E, bu renkli e, çizimleri, yani şablonları daha doğrusu Pinterest hesabımda bulabilirsiniz. Ben oraya e, kaydettim. Linkini de bu videonun altına bırakıyorum. Orada bir sürü şablon var. Aynı şekilde bu kullandıklarımın hepsi de e, yine Pinterest'teki hesabımda mevcut. Tüm çizimleri çünkü bir arada topladım. Punch şablonları olarak. Çizimi doğru şekilde tam ortalayarak kumaşın altına yerleştiriyorum. Kumaşımı ortadan ikiye böyle tırnak ütüsü yaparak tam ortasını belirledikten sonra geyik motifin üstüne yerleştiriyorum. Yanlarda fazlalık olacak çünkü püskül yapacağız. Evet, iğne ile sabitledikten sonra yine kurşun kalem yardımıyla. Burada kurşun kalem kullanmak önemli çünkü e, leke kalsın istemiyorum. Farklı bir kalem kullanmayın. E, kurşun kalem burada size çok yardımcı olacaktır. Aynı şekilde çizdiğim tüm çizgileri kumaşımın üzerine belirgin bir şekilde çiziyorum. Motif yaparken silinmiyor, korkmayın. Yani görebiliyorsunuz onu kumaşın üzerinde o çizgileri. Yine aynı şekilde tüm çizgileri, tüm detayları kumaşıma çiziyorum. Hepsini çizmeniz lazım. Punch şablonu için çünkü bütün çizgiler gerekli. Küçük kızım geldi biraz önce. <laughs> Evet, hepsini bu şekilde çiziyorum. Hatta ilk yaptığım e, zürafayı yapmıştım. Zürafayı e, çıktı almadan evde kendim çizdim. Dışarı çıkamamıştım. Fotoğrafa bakarak çizdim zürafayı. Yani herhangi bir çıktı kullanmadım. Sadece aslan motifiyle, aslan şablonuyla e, ve bu geyik çizimi şablonuyla kopya alarak çalıştım. Yani zürafada da bir hata varsa bilemiyorum artık. <laughs> Sizin takdiriniz. Bu şekilde tüm çizgileri alıyoruz. İç ölçüsü yirmi dört santim bir kasnak kullandım. Çalıştığımız bu şablona tam ölçüde oldu çünkü bu kasnak. İsterseniz punch kasnağı da kullanabilirsiniz. Punch nakışına özel kasnaklar da var. E, kasnağımızı iyice sıkıştırıyoruz. Karga burun yardımıyla ya da penseyle iyice sıkıştırıyoruz ki e, nakışı yaparken kumaşımız kaymasın. Şimdi kasnağımız hazır ve ilk olarak hangi rengi seçeceğimize bakıyoruz. Yani ne renkle başlayacağız? Ben kahverengiyle başladım. Daha doğrusu kiremit rengiyle başladım.
İlk önce e, ve seçtiğim ipi iğneme takıyorum. Eğer ilk kez punch nakışı yapacaksanız e, punch iğnesiyle nakış nasıl yapılır videom var. Oraya bakabilirsiniz. Yeni başlayanlar için söylüyorum. İpliğimi iğneme geçirdim ve e, kulaklarından başlayacağım. Şimdi devam edeceğim. Sonra e, alnındaki o diğer renge. Daha önceden ben ilk önce e, en küçük motifleri yapıyordum. En küçük motifleri, yani en küçük çizimleri yapıyordum ilk olarak. E, bu geyik e, panosunda en son yaptım. Yani kaş, burun, göz gibi en küçük, en minik detayları en son yaptım ve inanın daha güzel oldu. Diğerlerinde çünkü zorlanmıştım. Ee, ilk önce hani küçükler yapılır, küçük motiflere başlanır diye videolar izlemiştim. E, bunda tam tersini denedim ve daha kolay oldu. Size de küçük bir tüyo olsun. Yani daha büyük e, parçalardan başlayabilirsiniz nakışınızı yapmaya. Evet, nakışım bitti ve kumaşı kasnaktan çıkarıp arkadaki fazla iplikleri temizledim. Kesebilirsiniz, hiç sıkıntı yok çünkü nakışınızda atma olmayacak. Sonra da kenar püskülleri yapım aşamasına geçtim. Diğer panolarımla aynı ölçüde olmasına özen gösterdim. Siz püskül yapmak istemezseniz e, tüm kenarları içeri kıvırıp dikebilirsiniz. Eğer makineniz yoksa elinizde böyle düzgün bir şekilde süslü renkli bir dikişte geçebilirsiniz kenarlarına. Ee, üst kısma da e, panolara asacağım çubukların geleceği kısma dört santim kadar dikiş payı bırakıyorum. Çubuklarımın ölçüsüne göre bıraktım. Ondan sonra makinede diktim ben hanımlar. Siz dediğim gibi elinizde de dikebilirsiniz. E, bir önemli nokta da e, asmak için kullandığım çubuklarımı ben e, züccaciyeden aldım. Oklava, ince oklava arkadaşlar bu. E, baklava yapımında kullanılan bir ince oklava. Marangoza panonun ölçülerinde, yani kenarlardan çıkacak şekilde kestirdim çubukları. Eğer nakışın bozulmasını istiyorsanız e, yaptığınız çalışmanın ters bölümüne, arkasına, yani Her yerine gelecek şekilde uhu sürebilirsiniz. E, punch yapıştırıcıları var. Onlardan bulabilirsiniz. Punch yapıştırıcısı alabilirsiniz. Yoksa uhu da işinize yarayacaktır. Çünkü kursta bize hocamız uhuyla yaptırmıştı. Hatta çeyizimde bir tane havlum var. Şu an günlük kullanıyorum. Ee, uzun yıllardır da kullanıyorum. Günlük kullandığım bir havlu. Beyazlarla da yıkıyorum. Ne ipliklerde bozulma oldu, e, ne de ne atma oldu, ne renginde herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Korkmayın. Hatta e, ben çalışmanın başında söylemiştim size, bu küçük motifleri ilk önce yaptığım zaman, yani kaşını, gözünü vesaire ilk yaptığım için daha sonra etrafına yaptığım e, punchlar, ilmekler iğneye takıldı. O yüzden yönünde, nakışınızın yönünde de iplik çekikleri varsa onları da kesin, hiç korkmayın, temizleyin. Bu şekilde her yerine gelecek e, şekilde uhuyu sürüyorum ve kurumaya bırakıyorum. Bunu denemek için, size video çekmek için sadece zürafaya yaptım. Diğerlerine yapmadım. Çubukları takmıştım ve e, çubuk, panolarımı asmak için çubuklarıma jüt ip kullandım. Jüt ip bağladım. Bu şekilde iyice sarıp sıkıca bir düğüm atarsanız e, bağladığınız ipler ortaya toplanmayacaktır. İyice sabitlemek gerekiyor. Çünkü ben göz kararı ayarladım. Çiviye geleceği zaman nasıl durur diye bu şekilde göz kararı ayarladım. Diğer e, çubukları da aynı şekilde ölçtüm. Daha sonra ilk yaptığım, bağladığım ipi ölçüp diğerlerini de o şekilde iyice sararak bağlayarak devam ettim. Fazlalık ipleriniz kalırsa kenarlarda, isterseniz onu sıcak silikonunuz varsa sıcak silikonla ya da uhu yardımıyla sabitleyebilirsiniz.